Eğer cüzdanında bu altcoin varsa iyi ki almışım diyecek. Yani bu altcoin'i alanlar iyi ki almışım diyecek. Neden diyecek? Çünkü 2024 yılında çok büyük bir ses getirerek listeleme sürecine hazırlanan bir meme coin'den sizlere bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz son zamanlarda meme coin'ler en çok tercih edilen altcoin'ler, yani kripto paralar arasında yer alıyor. Neden meme coin'ler? Çünkü meme coin'ler gerçekten çok güzel ötesi para kazandırıyor. Bunlardan bir tanesi hiç kuşkusuz Shiba Protocol. Siz ne kadar Shiba Protokol'den bıksanız bile listeleme yaptığı zaman neden bu kadar çok Shiba Protocol videoları yaptığımı anlayacaksınız. Eğer cüzdanınızda Shiba Protocol varsa iyi ki almışım diyeceksiniz. Yani bu altcoin'i iyi ki ön satıştan almışım diyeceksiniz. %1 oranında bile pişmanlık duymayacaksınız. 1 BNB ile 10.526 CPO yapıyor. 30 milyon adet ön satış tamamlandıktan sonra listeleme süreci başlıyor. Boğa sezonunda başlıyor. Peki Shiba Protocol nasıl alınır? Şuradaki kutucuğa mesela 6 BNB'lik mi almak istiyorsunuz veya 5 BNB'lik veya 40 BNB'lik mi almak istiyorsunuz? Wallet Connection butonuna basıyorsunuz. Cüzdanınızı bağlamanızı istiyor. Cüzdanınızı bağladıktan sonra buradaki buton Buy CPO olarak güncel, yani şuradaki Buy CPO butonu geldiği zaman basınca hemen cüzdanınıza anında tokenleriniz geliyor. 0.65 centten %100 oranında listeleme yapacaktır. %8 referans kazancı var. Peki referans linki nasıl oluşturulur? MetaMask ve Trust Wallet cüzdanı nasıl oluşturulur? Buraya nasıl BNB atılır? BNB aldıktan sonra hangi borsadan MetaMask'a BNB atılır ya da hangi borsadan Trust Wallet'a BNB atılır? Shiba Protokol'ün ön satışı nasıl katılırım? 0.040 centten almıştım. Şu an 0.020 cent. Cüzdanımda token görünmüyor. Nasıl ekleyebilirim diyecek olursanız YouTube kanalımızın ana sayfada başa tutturulmuş bir tane video var. Bakın MetaMask ve Trust Wallet kurup nasıl Shiba Protocol alınır. Bu video 22 dakika ama aklınızdaki tüm sorulara cevap bu videoda. Bu videoyu da izlemeyi unutmayın. Shiba Protocol fırsatını kaçırırsanız listelemeleri yaptıktan sonra biliyorsunuz ilk listeleme LBank, ikinci MX borsasında listeleme yapacak. Shiba Protocol 2,5-3 dolara hatta 6 dolara pump yaptığı zaman bakın buradaki ince mesajı iyi algılayın. 4 ila 6 dolar arasında bir yükseliş yaptığı zaman kafanızı duvardan duvara vuracağınız duvar beğenmeyeceksiniz. Ben size bu kadar söylüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlarımız olsun sevgili dostlarım.